Reflü tedavisindeki her yeni gelişme ilgi çekiyor çünkü erkek veya kadın, genç veya yaşlı ayırt etmeksizin her beş kişiden birinde görülen reflü, insanların yaşam kalitesini etkiliyor. Yutma güçlüğü, midede şişkinlik, geğirme, bulantı, yiyeceklerin ağza gelmesi gibi belirtilerle ortaya çıkan bu hastalık tedavi edilmediğinde birçok sağlık problemini de beraberinde getiriyor. Uzmanlarsa reflü tedavisinde kişinin mide asidini baskılayan ilaçlar ya da beslenme düzeninde ciddi değişiklikler yapması gerektiğini belirtiyor. Toplumun büyük bir kısmını etkisi altına alan reflü, yemek borusunun mide asidine maruz kalmasıyla oluşurken kişilerde geğirme problemini de oluşturuyor. Mide rahatsızlığıyla sürekli geğirme halinde olan kişiler toplumdan sıyrılıyor. Bu kapsamda reflü tedavisinde ilk olarak midenin boşalması gerektiğini belirten kardiyoloji uzmanı Hamit Çelik şunları aktarıyor. Mide boşaltımı yavaşsa, mide büyümüşse, bağırsakta ve midede oluşan bakteriler ve fazla asit salınımı hastaların geğirmesine sebep oluyor. Bu yüzden hastalar rezil olurum düşüncesiyle toplum içerisinden sıyrılıyor. Toplumdan sıyrılan hastalar kimi zaman ilaç tedavisi uygulamak istemiyor. Ancak mide rahatsızlıklarında ilk yapılması gereken adım midenin boşaltılmasını sağlamak. Bu yüzden hastalara altmış gün boyunca uyguladığımız su diyeti midenin dinlenmesini ve yenilenmesini sağlıyor. altmış günde ilaçsız reflü tedavisi mümkün diyor Hamit Çelik. Yemek borusunda iltihap, darlık, kanama gibi sağlık sorunlarına yol açan reflü tedavi edilmediğinde ciddi problemlere yol açıyor. Ancak ilaçsız tedavi yöntemiyle altmış günde midenin yenilendiğini belirten Doktor Hamit Çelik, mide rahatsızlığı olan kişiler kimi zaman ilaç tedavisini tercih etmiyor diyor ve şöyle devam ediyor. Dolayısıyla kişisel planlama dahilinde hastalara önerdiğim su diyetiyle ilaçsız bir şekilde reflüyü tedavi ediyoruz. Bu diyette reflü hastalarında çiğneyebilecekleri hiçbir besini vermiyorum. Bu yüzden hastanın susadığı kadar su ve yanında bal tüketmesi gerekiyor. Dolayısıyla midede herhangi bir yara oluşumunun da önüne geçmiş oluyoruz bu sayede ve mide bir ay süreyle dinlenmiş oluyor. Böylelikle midedeki yaralar tedavi edilirken reflü, ülser, gastrit gibi problemler de ortadan kalkıyor. Reflü tedavisinde hastanın yaşam tarzını ve beslenme düzenini değiştirmesi gerektiğini belirten Hamit Çelik şunları kaydediyor. Reflü rahatsızlığı olan hasta kiloluysa mutlaka fazla kilolarından kurtulması gerekir. Özellikle obezite reflüsü E, çok öne çıkıyor. Reflüyü tetikleyen bir olgu. Asitli yiyecek, portakal, limon gibi ve içecekler tüketilmemesi gerekirken baharattan da uzak durulması gerekir. Ayrıca yatmadan en az iki saat önce besin alma doğru değildir. Çünkü gece yenilen yemekler mide basıncını yükselterek reflü şikayetini de arttırır. Bu yüzden dengeli, sağlıklı ve düzenli beslenme rutini ile reflüyü yenebilmek mümkündür.